Mesela askeri öğrenciler meselesi. Bu meseleyi daha ne kadar bekleteceğiz? Tam on yıl oldu değerli arkadaşlar. Yine K H K meselesi bizden daha iyi sizin bildiğiniz bir mesele. Çözülmesi gerektiğini de bizden daha iyi sizin içselleştirdiğiniz bir mesele. Neden hala bekliyoruz? Niye bu meseleye behemehal el atmıyoruz? Değerli arkadaşlar, bir insanın haksız yere değil on yıl, on gün içeride kalması kaç Osman Gazi Köprüsü yapar? on sekiz yirmi yaşındaki çocuğunu, evladını bekleyen bir annenin işinden, gücünden, eşinden, ailesinden koparılmış bir gencin içeride kalması kaç otoyola, kaç köprüye, kaç havalimanına tekabül eder? Bir adil karar kaç milyar dolar eder? Değerli milletvekilleri, Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok yerinde bir tespiti olmuştu. Sürecin en başında yapmış olduğu bu tespit altını, üstünü ve ortasını tanımladığı bir piramit tespitidir. Bu piramit, bu şablon esas alınarak bugüne kadar neden adım atılmadı? Neden hala bekleniyor, bekletiliyor dosyalar? İktidardaki arkadaşlara söylüyorum. Artık adalet feryatlarını daha fazla duymazdan gelmeyiniz. Benim adım Hıdır, elimden gelen budur demeyiniz. Sizin adınız Hıdır değil, sizin adınız iktidar. Sizin partinizin adı adalet. Sizin elinizde güç var. Beklemeyin. Adalet çığlıklarına bigane kalmayın.